Yine yakmış yar mektubun ucunu, askerlikte sevda çekmek zor diyor. Yükleyip postanın bana suçunu, hatırımı teller ile sor diyor. Askerlikte sevda çekmek zor diyor. Yükleyip postanın bana suçunu, hatırımı tellerine sor diyor. Askerlikte sevda çekmek zor diyor. Dinlenmeler bir sigara içimi, duman duman sen kaplarsın içimi. Dinlenmeden bir sigara içimi, duman duman sen kaplarsın içimi. Çiğdem çiçek açmış tezkere yakın, yeşiller giy artık yollara bakın. Sevgilim kendini nazardan sakın, seni düşte gördüm hayra yor diyor. Askerlikte sevda çekmek zor diyor. Sevgilim kendini nazardan sakın, seni düşte gördüm hayra yor diyor. Askerlikte sevda çekmek zor diyor. Dinlenmeler bir sigara içimi, duman duman sen kaplarsın içimi. Dinlenmeden bir sigara içimi, duman duman sen kaplarsın içimi.